Merhaba, ben Ceylin. Gazi Abdurrahman İlkokulu'ndayım. bir B sınıfındayım. Proje bana arkadaş verdi. Atasözleri ve deyimleri öğrendim. Bunlar günlük hayatımda kullanıyorum. Bu projede aileme ve öğretmenime yardım ettikleri için teşekkür ediyorum.
Ben Gazi Abdurrahman İlkokulu bir B sınıfından Doğa. Bu proje ile eğitim tanıştım. Çeşitli illerden arkadaş edindim. Atasözlerini ve deyimleri tanıdım ve bunları günlük konuşma dillerinde de kullanmaya başladım. Bu projeye katılmayı sağlayan öğretmenime, bana çalışmalarda destek olan aileme teşekkür ederim.
Merhaba, ben bir B sınıfına gidiyorum. Bu projede yer almaktan için çok mutluyum. Yeni arkadaş edindiğim için çok mutluyum. Ailemize, öğretmenime teşekkür ederim.
Ben Gazi Abdurrahman İlkokulu bir B sınıfı öğrencisi Berra Nehir'in annesiyim. Gönlümüze yer, kulağımıza küpe olan sözler projesiyle çocuklarımız atasözü ve deyimleri kolayca öğrendiler ve günlük hayatlarına entegre ettiler. Ayrıca çeşitli web iki araçlarıyla tanıştılar ve çalışmayı öğrendiler. E, toplumumuzun izlerini taşıyan atasözü ve deyimler bu projeyle tekrar hayat buldu. Çocuklarımız günlük hayatta atasözü ve deyimleri anlamına uygun bir şekilde kullanmaya başladı. Öğretmenimiz Arzu Hanım'a bizi böyle bir projeyle buluşturduğu için teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Gazi Abdurrahman İlkokulu bir B sınıfı öğrenci, öğrencisi Doğan'ın annesiyim. Ee, Gönlümüze yer, kulağımıza küpe olan sözler projesiyle çocuğumuz atasözleri ve deyimleri çok güzel bir şekilde öğrendi. Oyunlar oynayarak, resimler yaparak, anlamlarını araştırarak, üç boyutlu maketlerini yaparak çok güzel atasözlerini ve deyimlerini yaşlarının küçük olmasına rağmen ve birinci sınıfa gitmelerine rağmen çok güzel öğrendiler. Tabii ki veli olarak bu bizleri çok mutlu etti. Bunları günlük hayatta da sıkça kullanmaları bizleri çok mutlu etti. Bu projeye katılmamızı sağlayan başta öğretmenimiz Arzu Hanım'a, daha sonra emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Gazi Abdurrahman İlköğretim Okulu bir B sınıfı Ceylin'in annesiyim. Gönlümüze yer kulağımıza küpe olan Sözler projesinde çocuğum atasözleri ve deyimlerle tanıştı. Günlük hayatında kullanmaya başladı. Resimler çizerek, üç boyutlu projelere e, hazırlayarak projeyi daha iyi anladılar. E, nesiller boyu kullanılan atasözü ve deyimleri çocuğuma anlamlarını bilerek günlük hayatında e, artık kullanıyor.